Merhabalar arkadaşlar, ben Özgür'ün kardeşi Ozan. Şimdi ben e, ev, ev videosunu çekeceğim. Bir tane daha ev yapacağım. Bu sefer taş tuğladan yapacağım. Arkadaşlar ben evi yapıp geliyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evimi birazcık yaptım. Birazcık daha hızlanalım. Yok ya da hızlanmamıza gerek yok aslında. Burada arkadaşlar, orada gördüğünüz tuğla evi e, benim abim yapmadı aslında, onu da ben yaptım. Şimdiden söyleyeyim. Bu evde güzel bir tane havuz daha yapacağız ama evet, etrafını kuvarstan döndüreceğim. Yani çevireceğim. Arkadaşlar evin eve iki tane yatak aldım. Onları da yerleştireyim. Arkadaşlar ben çatı yapıp geliyorum. Arkadaşlar merhabalar gene. Arkadaşlar çatıyı bitir. Çatı çok zor olduğu için sizlerle birlikte yapmak istedim. Onun için geldim. Arkadaşlar ilk ben çatıyı bitireyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çatıyı yaptım. Yarısından fazlasını yaptım yani. Arkadaşlar evet, bir tane havuz yapacağım dedim ama bu önceki evden daha büyük bir havuz yapacağım. Arkadaşlar.
Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Boş verin. Arkadaşlar birazcık eşya ekleyeyim. Arkadaşlar ben buraya Arkadaşlar ben tuvalet yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben tuvaleti bitirdim. Kapı ekleyeyim bir tane.
Arkadaşlar bir tane de banyo yapmak isterim. Arkadaşlar evet, banyoyu bitirdikten sonra dışarıya gideceğim. Yani dışarıya yapacağım. Arkadaşlar banyo bitti. Banyo e, ne gidelim başka? Hmm, düşün, düşün, düşün. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bari bunu banyoya koyayım. Üstündeki demir zırhları şuraya, kapıyı buraya, bunu buraya, bunu da. Tamam oldu galiba, kaldı. Tamam şöyle. Arkadaşlar bozuk bozuk sesler çıkıyor ama kusurumuza bak. Arkadaşlar ben bunları yerleştireyim. Arkadaşlar bir tane de şey alacağım. Şöyle alayım. Koy. Kendimizi de ekleyelim. Bunları da böyle koyalım. Yanlışlıkla. Bari şöyle al. Slime. Ben. Git lan. Arkadaşlar gördüğünüz şeyi de bahçeme yapayım şimdi. Şöyle koyayım. Arkadaşlar yanlış yere bastım. Arkadaşlar bu ne ya? Ben bunu almamıştım. Burada. Buradaymış. Şu halimi. Slime. Yürü git dedim lan. Yürü git lan. Manyak mısın nesin ya?
Lütfen. Allah. Keşke bu oyun yapmış slime diye bir şey yapmasaydım. Ne güzel slime yoktu. Ama neyse biraz konuşmayalım. Birazcık oyuna odaklanalım. İlk şimdi ben bir havuz yapacağım. Şöyle havuz malzemelerini aldım. Şöyle varsa nerede burada? Benim şöyle etrafını kaplayayım. Çok küçük alan oldu. Nasıl bir şeydir bu? Ben şimdilik böyle kalmaz. Kalsın ya. Onu onu şimdi değiştireceğim, bekle. Şöyle hadi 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 hadi. Arkadaşlar bir tane derinlik daha yapacağım. Olmaz küçük. Al olmadı. Şöyle bir tane derinlik daha. Arkadaşlar geri kalanını abim yap. Çünkü ben yoruldum. Diğer abime verdim. Burayı da doldurabilirim. La burayı niye yapmıyorum hala ya? Burayı da yapayım.
Arkadaşlar ben yapıp
Evet arkadaşlar, evimizi bitirdik. Arkadaşlar kardeşim yorulduğu için onun yerine evin geri kalanını ben bitireceğim. Gördüğünüz gibi. İkinci katı da az kaldı zaten. Hmm, burası tamam arkadaşlar. Buraya da burada tamam herhalde. Kapımızı koyalım. Acaba buraya ne kapısı koymuş? Neyse. Bu da meşeden olsun. Ay arkadaşlar pardon. Hmm. Burada tuval olsun. Hı, güzel. Buraya da sandıklarımı koyarım arkadaşlar. Hmm, sandık alayım arkadaşlar. Hmm, başka ne koysam arkadaşlar? Ocak koyabilirim. Ondan sonra müzik kutusu koyabilirim. Cıvıltı olsun. Bunu da buraya koyalım. Hmm. Üstte de ne koysak? Pencere şey alak camlarımızı. Buraya da koyalım. Hmm, bu güzel oldu. Ondan sonra ne koysak?
Arkadaşlar havuzumuz güzel olmuş. Burayı da kapatalım. Arkadaşlar halı koyalım. Güzel güzel durur. Ne koysak? Sarı beyaz. İyi olur. Ben koyup geliyorum. Evi tamamlayıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdik. Halı koyduk buraya. Evden eve. Size içeriği göstereyim. Buraya pek bir şey yapmadık. İkinci kata biraz yenilikler yaptık. Halı falan koyduk. Koltuk gördüğünüz gibi. Ar- arkadaşlar videolarımızı haftada bir çekeceğiz. Onun için üzülmeyin. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.